Bir görme engelli olarak yürüyorum yürüyüş yolunda ve birden çok hafif bir rampadan inerken inanılmaz yüksek bir rampaya denk geldim. Ben bile yani ayağımı boşluğa atsam düşebilecekken tekerlekli sandalyeli bir insanı bu olması gereken eğimden diğer olmaması gereken yüksek eğime geçmesi çok büyük sağlık riski barındırıyor. Buraya bastonum değdiği için şimdi fark ettim, bir kromdan bir malzeme yapmışlar ama bu malzeme de bakın aynı hatta gidiyor. Mesela bize herhangi bir eğim olduğunu belirtecek gibi malzemenin yüksekliğinde aşağı doğru bir eğim de yok. Malzemenin yüksekliği aynı yükseklikte devam ederken zeminde inanılmaz bir farklılıklı eğim söz konusu. Bir şekilde standartizasyonun olmadığı başka bir geçiş. Bu sefer ise hiçbir rampa olmadan dümdüz giderken birden karolarla beraber bir dik, normalin çok üzerinde diklikte olan bir rampaya denk geliyoruz. Bunun ve diğer tüm geçişlerdeki rampaların TPU adını verdiğimiz yalıtım malzemesiyle kaplı olması gerekirken gördüğünüz üzere taş olduğunu, hiçbir yalıtım malzemesi olmadığını ve şu an kuru havada ve kaymaz bir ayakkabıda dahi kayma durumunun mümkün olup yağmurlu havalarda kaymamanın mümkün olmadığını söylemeliyiz. Bu konuda Eylül ayında bir kaza geçirdim burada. Düştüm ve beni kurtarmak için yardımsever bir vatandaşımızla üzerime kapanırcasına kendini riske attı. Kazanın sonucunda 1. Eğitim Araştırma Hastanesi'nden hafif fiziki yaralanmaya ilişkin rapor aldım. Bunun ardından Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kocaeli Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı Denetleme Kurulu'na başvurmama rağmen herhangi bir sonuç alamadım. O nedenle bu videoları çekip başvurma zaruretim hasıl olmuştur.